Aç abi orayı da. Oraya konanlar da hep Almanlar ha. Hayret. Hiç konmayan kuşlar oraya konuyor. Açmıyoruz diye. Karşıda var Mardin var arkadaşlar. Şu mavi kanat mavi kuyruk var. Yavru.
He?
Mavi kanat mavi kuyruk var yavru. Dişi. <laughs> Ya burada dursan var ya. Bak ben bir önce kuşlar video çekerken avara geldi. inmedi. Açmadım. Hepsini açsam in, inerdi.
Ne, hangisi?
Bir tane keşfir geldi.
Alman mı?
He. Aynı benimkiler gibi.
Doğru bilgisine bak.
<laughs> Aşağı gitti arkadaşlar avara.
He?
Kaldır.
Gitti mi?
Geliyor. Geliyor mu? Ulan.
Geldi, geldi, geldi. İnin, aldım, aldım.
Ben de, tamam ben de, ben de, hop, alçaldı indi.
Arkadaşlar <laughs> Mardin. <laughs> Oradan da buraya gelmez artık. <laughs>
Bizi kuşlar kovalamazsa iyidir.
Yok olamazlar. <clears throat> Mustafa abi inerse sen yakala. Aç mıdır?
Açtır.
Bizimkiler aç. <laughs> Yem dolu. İbrahim doldurmuş bütün yemleri.
Gerizekalı.
Bütün kümese dolu. Vallahi dolu. Yok yemez bizimkiler. Tek tek alırsa alır. Ha ekmek var. Ekmek yerseler. Gelecek. Kuşların yanına geliyor. Kuşların yanına geliyor Mustafa abi. Gelecek gelecek. Kuşların yanına geliyor. Gelecek. Oo kalkacak. Gezmekten geliyor.
Şu kuşu bir türlü bıskıya götüremedim ben. Salayım diye.
Yavrusu var gene.
İşte.
Gene yavrusu var. Ama bir yavrusunu bak büyüttü. Ayakları tutuldu görüyor musun? Bak.
Hangisi?
Arkada. Bak.
Ha bu mu?
En çok uçan posta ayakları tutuldu. Bir kardeşi var o da rahatsız. Şimdi gene beyaz mavi, mavi kuyruk vermişler. Bakalım tek bir tane. Öteki yavrusunu saldım gelmedi zaten.
Nerede sandın?
Düğün salonundan eserliydi ya.
Ha.
Gelmemiş. Eserli olunca.
Ersin düğününe mi götürdün?
Hmm. La uçan kuşlar uç. Oraya konuyor ya. Delireceğim ha vallahi. At bakalım şunları al bir şey. Ne yapayım? Kolum yoruldu ya telefonu tutmaktan. Ama kuş korktu seni görünce. <laughs> Daha bizim orada kuşlar varmış o yüzden. Tam fazla atma, fazla atma. Kalıyor ya. Bakalım inecek mi arkadaşlar? Mardin. Hadi in, atla, atla. Gel. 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 Gel bakayım. Gel atla hadi, atla.
Sen değil.
Atla gel. Gel.
Köpek geliyor.
Sen dur. O benim sesimi dinliyor. Hadi yavrum. İnecek de. Gir içeri. Sen.
Ha geldi.
Oo, bunun inmeye hiç niyeti yok. Arkadaşlar görüyorsunuz. Mardin diyorsunuz en kolay kuş ama bak inmedi. <laughs> İki seferdir. Aldığım kırmızı bu Mustafa abi işte.
Kanadını mı çekiyorsun abi?
Makaslı. Hanemize yeni üye. Evet.
Havada var bak böyle.
Çok geliyor da çok. Hangi biriyle uğraşsa da varım.
Orada hep şeyleri yiyorlar.
Ya bir tanesi aşağı doğru gidiyor ama.
Bizim mi?
Bizimkilerden mi?
Bizim mi? Yani.
Böyle gitti ama.
Şu tip düzelmiş mi lan? Ona bir bakalım da.
Bilmiyorum, bakayım.
Nefes darlığı vardı arkadaşlar. Ona bir hap falan verdik. Var mı? Nefes. Bir kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım. Yok belli olur zaten. Bırak eline tut, oraya bırak.
Yok ağzında bir şey yok.
Oraya, yok.
Yok, nefes alma da kesildi.
Bak tut. Normal tut. Var.
Bir son hafta atalım.
Telefonla çekim yaptığımız için elimizde düzgün durmuyor telefon. Normaldir böyle arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Şey açacak mıyız? Ha, ilaç koyuyor muyuz? Bundan mı ilgili?
Ondan da o bitik. İstersen telefonu sen tut. Ben şey yapayım.
Bundan mı?
Hı hı.
Dur açayım. Ver.
Bunu ver kuşu tutayım ben.
Yok, gerek yok, gerek yok.
Mardin orada. Gelecek mi bakalım. Çektin mi?
Daha çektim, çektirdim de.
Bir damla, fazla değil. Sen çok tok. Hı hı.
Sarayım mı?
Hanemize bu da yeni ama biraz rahatsız.
Ben Mardin ne zaman gittik?
Gel abi aynı konuda.
Aa, kalkmış arkadaşlar, bak tekrar geldi kuş. <laughs>
Kuş oyunlu. Ama halsiz biraz.
Çok az. Her neyse arkadaşlar, ben bu videoyu kapatayım.
Açlıkla ya açlıktan.
Bakarız tekrar.